Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Bu App Store olsun, iPhone olsun. Burada mesela giriyorsunuz arkadaşlar. Bir e, saçma bir oyun ya. E-futbol indirmek istiyorsun. Normalde indirince e, Android'de olsun, şey olsun bedava. Ama biz burada indirdiğimizde bizden kart bilgilerimizi falan istiyordu arkadaşlar. P U B G ya, P U B G'de nasıl ister? Burada P U B G'de mesela bir kart bilgilerini giriyorsun. Birden senden üç yüz beş yüz T L kesiyor. Bunu istemiyoruz. Bunu istemiyoruz. Nasıl çözeceğiz? Ben de üç dört aydır girmiyordum. Hadi kurcalamıyordum, şey yapmıyordum. Bu sefer hadi dedim kurcalayayım. Sonuca ulaştım. Kesin çözüm arkadaşlar diye düşünüyorum. Çünkü ben yaptım. Düzeldi benimki arkadaşlar. Sizinki de düzelecektir. Sizden tek bir ricam var arkadaşlar. Bir beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğeni bizim için gerçekten önemli. Herkese ulaşsın. Bütün sıkıntı çekenlere ulaşacak böyle e, videomuz. Sizden tek bir ricam var. Bir beğeni istiyorum. Şimdi arkadaşlar tabletimizi aldık elimize, iPad'imizi. iPad'imizde göstereceğim. Bu arada linke, e, linki bırakacağım arkadaşlar açıklamaya. E, Kick kanalım var. Kick'te e, oyunhanem yazarsanız çıkar. Orada yorum istiyor arkadaşlar. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorum benim için önemli. üç yüz yorumu tamamlamam gerekiyor. Sizin desteğinizle bunu tamamlayacağız inşallah. Hadi geçelim o zaman. Arkadaşlar şimdi biz e, şuradan göstereyim şöyle. Buradan App Store'a girelim. App Store, fazla uzatmayacağız zaten videoyu. App Store'a girdik. Şöyle geldik. Şuradan direkt çıkış yapmanız gerekiyor. Çıkış yap. Sonra hesabına tekrar giriş yap. Ama bak şifreyi kesinlikle bilin arkadaşlar. Şifrenizi biliyorsanız çıkış yapın. Bu sefer giremezsin. Ondan sonra deme benim hesabımı ne yaptın, ne ettin. Eğer e, mail adresinizi de bilmiyorsanız direkt buradan ayarlar kısmından resminize tıklayın. Resminizin hemen altında e, e-postanızı iCloud neyle bağlıysanız hemen size gösterecektir arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Anlamadığınız bir şey varsa yoruma yazın. Ben oradan yardımcı olacağım sizlere. Sıkıntı yok. Önemli olan sorunları çözmek arkadaşlar.